Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuk şinitsel yapacağım. 2 adet tavuk göğsümüz var. Bunları ince uzun doğruyoruz arkadaşlar. 2 adet tavuk göğsünden 4 porsiyon çıkıyor arkadaşlar. Bunu siz kendi isteğinize göre azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Tavuklarımızı doğrayıp hazırladıktan sonra bir kapta 1 çay kaşığı ölçüsüyle pul biber, zerdeçal, kimyon, karabiber atıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz. Tuzumuzu da ilave ettikten sonra üzerine 1 su bardağı unumuz var. Unumuzu ilave ediyoruz. Bir şişe de soda arkadaşlar. Malzemeleri ekledikten sonra iyice karıştırıyoruz. Bu karışımdan çıkarıp galeta ununa buluyoruz arkadaşlar. Ben kendi yaptığım galeta ununu kullandım. Bayat ekmekler ziyan olmasın diye onunla hazırlamıştım. Galeta ununa da buladıktan sonra tavuklarımız kızartmaya hazır. Evet, tavuklarımız kızarıyor. Yanına patates kızartması, ketçap mayonezle birlikte tüketebilirsiniz veya başka bir şekilde. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz.